Merhaba arkadaşlar. Bugün patlıcan musakka yapıyorum. 1,5 kilogram patlıcanım var. Öncelikle bunları alacalı soyacağım. Burada da bir miktar suyum var. Suyun içine şöyle bir tatlı kaşığı kaya tuzu ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Soyduğum patlıcanları şöyle 2 santim olacak şekilde doğrayarak bu tuzlu suyun içine atıyorum. Böyle yapmamdaki amaç patlıcanlar kızarırken hem kararmasın hem de fazla yağ çekmesin. Şimdi bütün patlıcanları bu şekilde soyuyorum ve tuzlu suyun içine atıyorum. Patlıcanları böyle biraz kalın doğrayınca yemeğin içinde fazla erimiyor. Genelde şöyle 1 santim kalınlığında doğrarız ama o yemeğin içinde eridiği için ben biraz daha iri doğruyorum. Patlıcanları soydum. Tuzlu suda bekletiyorum. Üzerine de bir ağırlık koydum. Ben de bu arada 4 adet orta boy soğanım var. Onları yemeklik doğruyorum. Doğradığım soğanları içinde pişireceğim kaba alıyorum. Yemeğe eklemek için 2 adet sivri biberim ve 1 adet kapya biber var. Bunları yemeklik doğruyorum. Artık ocağımın başına geçiyorum. Ocağımı yaktım ve tavama yarım çay bardağından fazla zeytinyağı alıyorum. Soğanlar şöyle biraz rengi dönene kadar kavuruyorum. Böyle yumuşayıp rengi dönen soğanların üzerine yarım kilogram kıyma ekliyorum. Etin hemen suyunu bırakıp çabuk pişmesi için üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ben biraz fazla yaptım. Patlıcanı da kıymayı da. Bu ölçüler size fazla gelirse yarı yarıya ya da 1/3 oranında azaltarak kendinize göre pişirebilirsiniz. 1 kilogram patlıcan için 300 ya da 350 gram kıyma yeterlidir. Kıymam pişerken diğer malzemeleri hazırlıyorum. Burada kendi yetiştirdiğim taze sarımsaklar var. Yemeğe bunu ekleyeceğim. Taze sarımsak yerine 3 ya da 4 diş normal sarımsak da ekleyebilirsiniz.
Biberlerle beraber ekleyeceğim için biberlerin üzerine koyuyorum böylece. Burada 4 adet domatesim var. Domatesleri de doğruyorum. Bir tutam da maydanozum var. Onu da minik minik doğruyorum. Tekrar ocağımın başına geçiyorum. Yarı pişmiş kıvamdaki kıymaların üzerine sarımsakları ve biberleri ekliyorum. Kıyma iyice böyle kızarıp bu sesi çıkardıktan sonra salçayı ekliyorum. Burada 1,5 yemek kaşığı kadar domates ve biber salçası var. Salçayı iyice böyle kıymaya yedirip kavuruyorum. Ve üzerine domatesleri ekliyorum. Domatesler de böyle biraz yumuşayınca içine baharatlarını ekliyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı Urfa biberi, 1 çay kaşığı karabiber. Altını biraz kısıyorum. Şöyle ben çok sevmediğim için çay kaşığının ucuyla kimyon ekliyorum. 1 çay kaşığı kekik. Karnıyarığa hiç yakışmıyor ama musakkaya yakışıyor. Şöyle 1 çay kaşığı kadar nane. Yine bunu da kendim sevdiğim için ekliyorum. 1 çay kaşığı da reyhan. Sizler de tamamen damak zevkinize göre baharatlarınızı ayarlayabilirsiniz. Bir bardak soğuk su ekliyorum. Şimdi ocağı şöyle kısıp 5 dakika böyle kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini bekliyorum. Kıymalı harcım pişti. Şimdi üzerine maydanozları ekliyorum. Ocağı kapatıyorum ve karıştırıyorum. Kıymalı harcım artık hazır. Tuzlu suya koyduğum patlıcanları tuzlu sudan çıkardım, iyice yıkadım ve temiz bir havlunun üzerinde kurutuyorum. Ondan sonra kızartacağım. Yağ iyice kızınca içine bir patlıcan atıyoruz. Eğer patlıcan üstte kalıyorsa tamamen yağ artık kızartmaya hazır demektir. Evet, tamamen üstte kaldı. Artık diğer patlıcanları da içine atıyorum. Kızaran patlıcanları peçetenin üzerine alıyorum. Bu şekilde bütün patlıcanlarımı kızartıyorum. Kızarttığım patlıcanları içinde pişireceğim kabın tabanına yerleştiriyorum.
Onun da üzerine hazırladığım harcı yerleştiriyorum. Kıymalı harcı. Kıymalı harcı pişirdiğim tavanın içine bir çay bardağı su ekledim. Bunu ocakta kaynatıp yemeğin üzerine ekleyeceğim. Kaynattığım bu suyu yemeğin üzerine yavaşça gezdiriyorum. Artık yemeğim hazır. Şimdi ocağa alıyorum. Yemeği ocağa aldım. Şöyle kaynayıncaya kadar harlı ateşte böyle kaynamaya başlayınca altını tamamen kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Şöyle 10-15 dakika tamamen kısık ateşte yemek iyice böyle özdeşleşinceye kadar bekletiyorum. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Kısık ateşte pişen yemeğimin artık altını kapatıyorum. Biraz dinlendirdikten sonra tabağa alacağım. Yemeğim yeterince dinlendi. Şimdi tabağa alıyorum. Yemeğim artık hazır. Gerçekten çok lezzetli, çok bereketli ve çok güzel bir yaz yemeği. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet, şifa olsun.